Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gene çok eğlenceli bir Minecraft bölümüyle karşınızdayım. Bugün Minecraft'ta atımı uzaya çıkaracağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu güzel atı uzaya çıkaracağım. Ee, yani ne diyeyim artık yani. Siz de bir kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Ee, çekilişimiz var bildiğiniz gibi. G T A beş çekiliş. Ee, evet, katılarak G T A beş çekilişine katılacağız. Ee, katılmak için benim beş yüz aboneyi geçmem lazım. beş yüz aboneyi geçtiğim zaman e, G T A beşi ücretsiz vereceğim size. Şuraya alalım bir ya. Kaçma. Bak gene kaçtı ya. Kaçma oğlum, kaçma kaçma. Oho, biz seninle mi uğraşacağız be? Kaçma. Hı. Ben nasıl çıkacağım? Sen çıkman yasak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi buna çok güzel bir yer hazırlayacağım. Nereye yapalım? Şuraya yapıyorum. Evet arkadaşlar, buraya yapacağım. Ee, şöyle gidelim. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi yapıyorum. Evet. Arkadaşlar harbiden güzel oldu ya. Gerçekten çok güzel oldu bu yer. A- yani ata layık, tam ata layık bir yer yani. Bu bak çok güzel yaptım gerçekten. Şimdi size göstereyim. Gel lan buraya. Arkadaşlar çok yakındayız. Evet. Geliyoruz. Lan benim bile canım çekti be eve. Adamın evi var ya. Muhteşem be. Yalnız tek başına kalacak ama o kadar da olur ya. Harbiden adamın dibisin oğlum sen ya. Ama gerçekten hak ettin be sen bu yeri. Üzgünüm. Görüşürüz at. Ama seni buraya bırakıyorum.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi ben boş verin bunu. Çok duygusallık yetmez buna. Hala bakıyor lan. Neyse seni sonra alırım oradan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi atı uzaya çıkardım ya. Var mı lan böyle kişi? Evet arkadaşlar. Şimdi atlayacağız buradan ya. Bakın en sevdiğim şey. Oo. Nereden atladık be? Uzaydan atladık ama ölmedik. İşte budur be Minecraft. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bugünlük bu kadardı. Hepinize iyi günler diliyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Ben ALROSE kanalından The Dream World.